Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İlker Kozan. Yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün yine bildiğiniz üzere işimizden geldik. Hayvanlarımızın başında yayılıma çıktık. Şimdi size güzel bir haber vereceğim. Kendi açımdan da güzel. Nasip olursa bir 5-10 tane tavuk sipariş verdim arkadaşlar. Deneme amaçlı. Geldiği zaman hemen onun kümeslerini falan ayarlayacağım. Zaten kümes malzemelerim de burada. Şimdi size onlara ufak bir maliyetini falan açıklayacağım. Ondan sonra da siz de isterseniz yumurta hayvancılığı veya ne bileyim öyle keyif olsun diye de ahırınızın önüne koyabilirsiniz. Tabii ben tamamen yumurta hayvancılığı yapacağım. Şimdi keçilerimizin yanındayız. Onları da yayılıma çıkarttık. Onları da size gösterelim. Hava bugün hazır tam güneşten gitmişken şu an saat de zaten 7.30 civarı, akşamüstü serinde hayvanlarımızı yayıyoruz diyorum. Şimdi size bir hayvanlarımızı gösterelim. Ondan sonra da tavuk kümesini nereye çakacağımı, ne kadar tavuk gelecek ve ne kadar maliyeti olduğunu kümesiyle birlikte, teli bilmem ne işte ne her türlü şeyiyle birlikte onun masrafını size açıklayacağım. Şimdi bir hayvanlarımızı size gösterelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Bu arada videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Evet, hayvanlarımız yaylımda şu an gördüğünüz gibi güzel bir şekilde güzel bir alanda yaylımlarını gerçekleştiriyoruz hayvanlarımızın. Karınları zaten tok oluyor ama en azından yine de biz biraz yaylım yapmayı tercih ediyoruz. Gördüğünüz gibi yeşilliğin içinde bunları da bir bir sıyırıyorlar. Kafaları yerde zaten şu an. Şimdi bunlar karınlarını doyuracak. Kapatacağız hayvanları yeniden içeriye. Sütlerini sağdık artık, dediğim gibi sütler de kesilmeye başlamıştı. Bu alanı komple şimdi gördüğünüz bu sarı alanlar biçilmiş alanlar. Bu biçilmiş alanları komple bir daha süreceğiz. Sürdükten sonra yine karamba yani ryegrass dediğimiz otu ekmeye başlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi şu ortayı da kuyu gibi yapmıştık ama artık burayı da iptal edeceğiz. Çünkü arkaya büyük ihtimalle sağlam bir set öreceğiz. Bu defa buraya su girmesini engellemek için gördüğünüz gibi şöyle böyle serin hava her zaman nasip olmuyor abi gerçekten de. Bir de akşamüstü böyle hazır gölgeyi yakalamışken, açı da netken size bir video çekmeyi istedim. Şöyle gördüğünüz gibi hayvanlar keyifleri yerinde, hepsi kuyruk sallamaya başladı zaten. Şimdi bunlar zaten tekeden geçti. İyice sütleri azalmaya başladı. Nasip olursa artık tam gebelik dönemine girdikleri zaman iyice memelerde sütler bitecek. Ondan sonra artık nasip olursa Aralık, Ocak gibi oğlaklarımızı almaya başlayacağız. Umarım geç gebelik dönemi olmaz. Yani elimizden geleni yapıyoruz geç gebelik dönemi olmaması için ama hayırlısı diyelim. Gördüğünüz gibi şimdi bunları burada bırakalım. Tavukları kafesini yapacağımız yere aldığımız malzemeyi size bir gösterelim. Şöyle bir ilerleyelim. Gördüğünüz gibi buraya da kendimiz bir yol yapmıştık. Şimdi buradan köprü niyeti görüyordu burada ama su bastığı zaman çok da bir şeye yaramıyor abiler. Bayrağımız da karşıdan çok güzel dalgalanıyor. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şimdi bakın buraları komple taşlarını falan ayıkladım ben. Yerde öyle rüzgardan gelen poşetleri moşetleri falan her şeyi temizledim. Gördüğünüz gibi Her yer tertemiz bir şekilde oldu. Burayı bir daha sürdürdüğümüz zaman nasip olursa traktöre, tillere, millere hiçbir şekilde taş çarpmayacak. Şimdi bak gördüğünüz gibi buraya ben bir 10 tane falan böyle kazık aldım. Çok yüksek yapmayı düşünmüyorum çünkü. Ve fazla da büyük olmasına gerek yok. Şimdi deneme amaçlı 5-10 tane yapacağım için direkt onları böyle koyacağım. Şu alanı gördüğünüz şöyle şuradan yaklaşık bir 3 metreye 1 metre bir alan yapacağım. Kümes şeklinde. Bir 5-10 tane tavuk buraya koyacağız. Şimdi bu kazıkların tanesi şu an yanlış olmasın ama şu boyuttakiler 2,5 metre boyundakilerin fiyatı olmuş 55-60 lira. Yani bunlardan 10 tane aldığınızı düşünürseniz nereden baksanız bir 550 lira civarı falan tutuyor. Bir boydan fazla 1,5 top falan da tel alıyoruz. Şimdi onun da sipariş verildi. O da 470 lira gibi bir fiyat tuttu. Şimdi o da gelecek buraya. Bu alanı gördüğünüz gibi 5-10 tane tavukla dolduracağım. Şimdi hayvanlar şöyle geçmesin diye bir de koşturalım. Kamera sarsılırsa kusura bakmayın. Çiftliğe geçmesine izin vermiyoruz. Şöyle. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Brr, brr. Ha. Şimdi biz o alanı size gösterdim. Oraya 10 tane bizim buranın köy tavuğu dediğimiz tavuklardan alacağım. Ataks almayı da çok söylediler ama Ataks'la bilmiyorum, hırçın hayvan biraz. Yani bayağı gezmeyi dolaşmayı seven bir hayvan, burada yapabileceğini düşünmüyorum. Ki yüksek boyutta oynarsam büyük ihtimalle Ataks'ta alabilirim. Şu anlık küçük bir süre yapacağım için fazla bir gerek yok bence. Ondan sonra tavukların fiyatlarına gelirsek şu an tavuk fiyatları abilerim 60 lira, 55 lira. Ama bizim gibi yarkaken falan alırsanız 40 lira, 42 lira civarı falan tanesi o hesaba geliyor. Biz 10 tane sipariş verdik. 400 lira da ona verdik. Yani şu an hayvan bize 1,5 milyara yakın bir maliyete gelecek. Öyle bir tahminimiz var. Şimdi keçilere gelecek olursak hayvanların keyfi yerinde olduğu için yani hiçbir şekilde bir oraya buraya tırmanma dertleri yok. Karınları da zaten gördüğünüz gibi toklu. Bakalım. Tavuk aldığımız zaman da buradan yeşilliklerden de vereceğiz diye düşünüyorum. Çünkü burada bizim yeşillik bayağı bol. Yan taraflarda özellikle. Tavuklara da hem yeşillik hem yem veririz. Tavuk yemi de gerçekten pahalanmış. 350 lira falan diyorlar ama bilmiyorum. Doğrusu var mı? Kendim hiç sormadım. Onlar da O şekilde ayarlarız diye düşünüyorum. Şimdi gördüğünüz gibi şu tarafta da setim var benim karşıda. Yan tarafa çok geçmesinler diye. Bir tek şurada bir aralık bıraktım. Bu kenardaki yeni çıkan otları da yesinler diye oradaki barikartı kaldırdık. Bakın zaten hayvanlar keyfi yerinde. Geçen bir abimiz aradı, İstanbul'daymış. Çocuğu bir kuzu bir oğlak falan istiyormuş. Biz de ne diyelim, geldiği zaman şuradaki bir tane dişi oğlağımızı kardeşimize hediye edeceğiz. Umarım kendisi de bizim gibi bu çocukluktan hayvancılığı sever. Belki bizim gibi ileride bir üretici olur diye düşünüyorum. Kaybolan hayvan konusuna gelirsek abi şu anlık hiçbir şey yok. Yani aldılar gittiler belli. Yani hiçbir iz, hiçbir şey yok. Bazı şeyler yaptık yani artık girmeleri imkansız, girseler bile hiçbir şekilde bir iz bırakmadan kaybolamazlar. İçten dıştan önlememizi aldık. Bunu da size söyleyeyim buradan. Yani sizlerin de dediği gibi güzel bir şekilde önlemimizi aldık ve gayet başarılı olacağına inanıyorum. Dediğimiz gibi ya ihtiyaç sahibi biri aldıysa eğer, yani garibandır, çoluğuna çocuğuna ekmek götüremiyordur veya ne bileyim gelip de söylemeye yüzü yoktur, muhtaçtır. Helal hoş olsun ama öyle ne bileyim bana zarar vermek için falan yapıldıysa da sonuna kadar haram olsun diyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Kümesi nasip olursa yarın çakmaya başlarız abi. Konuları böyle bağlaya bağlaya gitmek biraz şey oluyor ama gördüğünüz gibi şu ılgınların da boyu yaklaşık dizime geliyor. Şöyle bir gösterelim. Bakın diz boyumda. Bunları da bu hayvanlar artık sıyırmaya başladı. Zaten ufakları direkt kökünden koparıyorlar. Şuralar falan neredeyse komple ılgındı. Bir şey kalmamış. Özellikle söğüt dallarını gerçekten de çok seviyorlar. Şöyle bakın bak, yerde yatan söğüt dallarını falan direkt sıyırmaya başlıyorlar. Şu arkada da biraz otluk falan var, yeşillik. Şöyle bir onları da size göstereyim. Bakın şöyle şu yerdekileri falan aşırı seviyorlar. Şuradaki yeşillik alana zaten hayvan bayılıyor. Bakın ağzında geviş getirirken size de gösterelim. Şöyle. Nasip olursa sürüyü dağıtmak istemiyorum ama dağıtırsam da daha güzel. Yani anaç olarak alırım ya da çepişlerden 30 tane falan alırım. Öyle düşünüyorum. Yani bayağı bir büyütmek için bunları satıp bir iki ay bekler. Ondan sonra daha güzel, daha kalabalık bir sürü oluştururum diye düşünüyorum. Ama gebelik sürecinde de baktım hayvanın karnı iyice toklu ve şişse, baktın ikize meyilliyse hayvan, bu defa da bunları satmayız tabi. Yani şimdi 15 tane, pardon 14 taneye düştü olsun. 14 tane hayvandan da şimdi yani rahat bir bizim bir 18-20 arası bir Oğlak almamız lazım. Size şunları gösteriyorum şimdi zaten gerçekten de sizin çoğunuz da hayvancılığı merak edip şehirde yaşayan abilerimiz falan var. Hayvanları göster iki melesin diyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani gayet güzel bir şekilde yaylımlar başladı. Allah hepimizin yardımcısı olsun abiler. Şöyle görün. Bakalım şimdi bu tarafa falan geçirmiyoruz çok hayvanın meradan uzaklaşmasın diye. Önümüzde kış çünkü o tarafa biraz su falan gidiyor. Hayvanı kaybettik mi izini de bulamayız o tarafta. Bataklığa falan girdi mi şansımız olmaz yani. Buranın şu gördüğünüz ılgınların arka tarafları biraz bataklık durumda. Biz şimdi o buralarda oradan da bir iki tane odun falan yatırdık oraya. Yani o tarafa da geçmesine müsaade etmiyoruz. Zaten bu tarafta çit teliyle çevirmiştik. Nasip olursa artık kış ayları geldi mi de o açtığımız alanı yeniden kapatacağız. Damlamaları falan, boruları falan komple söktük abiler. Yani artık buraya süreceğimiz için boruları falan komple topladım. Yine karşıdaki gördüğünüz yerine taşıdım. Bundan sonraki dönemde artık sürüme girdiğimiz zaman nasip olursa Eylül'ün başında gireceğiz. Eylül'ün başı ve ortası arasında burayı sürdüğümüz zaman yeniden süt otumuzu, regrasımızı gördüğünüz gibi şu geniş alana ekeceğiz. Burası bizim için 25 hayvana kadar ideal. Yani artık bu hayvanlar daha güzel, daha toklu olacak ve en azından bu alandan hiçbir şekilde ayrılmayacak. Yani şu an bile bakın yani ne güzel yiyorlar bakın. Deven keçiler bir de abi şöyle bir şey var. Isırgan, diken falan hiç ayırmıyorlar. Direkt ısırganları falan burada çıktığı zaman kökle direkt hemen ağzına atıp yiyebiliyor yani. Ben de anlamadım niye böyle bir şey ama ben genelde vermemeyi tercih ediyorum ama illa köklerken buralarda birkaç tane kalıyor. Ama ona rağmen yediklerine şahit oluyoruz. Yesinler ya, ne diyelim. Onlar da demek ki ondan keyif alıyor. Ağzını kanatmadığı sürece bir sorun yok. Şöyle bakın. Bugün size sadece hayvanları böyle bir çekeyim. Hevesi olan abilerim falan varsa da onlar da artık umarım hayvancılığa başlar. Dediğim gibi gelen abimize de İstanbul'dan gelecek bir tane dişi oğlağımızı hediye ediyoruz. Bakalım. Umarım o da gelir. Geldiğinde kardeşimize bir tane oğlağımız bizden hediye olsun. O da bizim gibi hayvancılık yapar diye düşünüyorum. İnşallah yapar yani. İnşallah. Şimdi biz bir videoyu kapatalım abi. Kapanışa geçelim. Hayvanları artık yavaş yavaş kapatırım diye düşünüyorum. Çünkü saat 8'e yaklaştı. Videoyu da devamlı dur kalk falan yaptığımız için yani bazı yerlerde öksürme aksırma olduğu için sizleri rahatsız etmesin diye durdurup sil falan yaparken yani 10 dakikalık 15 dakikalık bir videoya emin olun yarım saatte falan çektiğimiz de oluyor. Köpeğimiz de burada, bakın şimdi bak. Demir!
Hayvancı oldu bunlar ya, Allah'a şükür. Bunlar tam hayvancı. Çoban sopamız da yanımızda. Şöyle umarım beğenirsiniz diyerek şöyle bir daha size hayvanları gösterelim. Çalıları falan da görüyorsunuz, yatırdık. Şimdi bunları yavaş yavaş bakın şimdi. Gah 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 gah. Hemen kulakları dikiyor zaten. Az daha yayılsınlar. Ondan sonra videomuzu kapatalım. Size de şu güzel manzarayı bir göstereyim. Bakın. Yani böyle bir yerde kim hayvancılık yapmak istemez ki abi. Her yerin yeşillik, her yerin kendi arazin. Güzel yani ya. Biz buralara iyice alıştık, seviyoruz yani. Bakın şöyle. Karşıda koca dağ falan görebilirsiniz. Az daha yakınlaştırayım sizin için. Bakın rüzgar gülleri falan karşıda direkt görünüyor. Mis gibi ya manzaramız. Doğamız güzel ya, Allah'a şükür. Yani dünyaya bir daha gelsem galiba yine Havranlı olmak isterdim ya. Küçük yer. Evet abiler, bana katlandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Kapanış konuşmasına geçelim. Ondan sonra videomuzu da nasip olursa pazar günü kanalımda göreceksiniz zaten. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet abi, videonun daha sonuna geldik. Yani biraz konuşuyoruz, kusura bakmayın, artık çoban ziyaretleri falan da başlayacağı için yarın birkaç tane çekmem lazım. Yani birkaç gencimiz falan var, onların da yanına gideceğiz. Yine bir Selahattin abi yaparız, Nazım abi yaparız. Nasip olursa onlarla da güzel bir hayvancılık sohbeti yaparız. Şimdi artık hayvanları kapatacağım ben yavaş yavaş. Kapatmadan önce de size şuradan şöyle bir arka manzarayı falan bir göstermek isterim yani. Güzel. Biz seviyoruz buraları ya. Umarım videomu beğenirsiniz. Biz köylü insanlarız zaten, biliyorsunuzdur az çok. Şivemizde falan biraz kaçma oluyorsa kusurumuza bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Allah'a emanetsiniz.